Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank kredi kartı başvuru iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Akbank kredi kartınızın başvurusunu iptal etmek istiyorsanız bunun için başvuruyu geri çekmeniz gerekiyor. Hangi yerden başvuru yaptıysanız oraya giderek tabii ki başvurunuzu geri çekebilir, iptal edebilirsiniz. Yani şubeden yaptıysanız ya da işte müşteri hizmetlerinden yapmış olabilirsiniz. Sadece başvurumun iptal edilmesini istiyorum dediğinizde iptal işlemini gerçekleştirecektir. Tabii ki gerekli kimlikleri yanınıza almayı unutmuyorsunuz. Bu sayede Akbank kredi kartı başvuru iptalini yapabilirsiniz. Yani aslında başvurunuzu geri çekmiş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.